Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sokağın hakiki lezzeti olan şambali tatlısı, şam tatlısı tarifi vereceğim. Buyurun tarifimi yapmaya geçelim. Öncelikle tatlımız için altı su bardağı irmiği karıştırma kabımızın içerisine alalım. Üzerine bir yemek kaşığı karbonat ilave edelim. İrmikle karbonatı güzelce karıştıralım. Sizler eğer arzu ederseniz bu aşamada bir tane de şekerli vanilin koyabilirsiniz arkadaşlar. Diğer bir tarafta başka bir karıştırma kabının içerisine üç su bardağından bir parmak eksik şekerimizi ilave edelim. Şekerimizin kolay eriyebilmesi için iki buçuk su bardağı sütü de ısıtma kabımızın içine alıp birazcık ılıtalım. Çünkü şekerimizi, sütümüzü ılıtırsak eğer şekerimiz daha çabuk eriyecektir. Evet, ılımış olan sütümüzü şekerimizin içerisine ilave ediyoruz. Güzelce karıştıralım. Tamamen şekerle süt güzelce birbirine karışsın, erisin. Daha sonra karışımımızın içerisine ilave edeceğiz. Evet, irmiğimizin ortasını güzelce açalım. Sütlü şeker karışımımızı içerisine ilave edelim. Güzel bir şekilde karıştıralım hamurumuzu. Çok basit üç malzemeyle yapılan bir sokak tatlısı olan şam tatlısı olan şambali tatlısının tarifi. Son derece lezzetli ve az malzemeli olan çok güzel bir tatlı. Sokaklarımızın vazgeçilmezi. Evet, güzel bir şekilde üç dört dakika yoğuralım. Daha sonra üzerine hiç hava almayacak şekilde streç filmle güzelce kapatalım. İsterseniz bir kapakla da kapatabilirsiniz. Bu şekilde yirmi dört saat buzdolabımızda bekleteceğiz bu tatlımızı. Hemen pişirmeyeceğiz arkadaşlar. Püf noktası burada. Evet, bir gece buzdolabımızda bekletmiş olduğumuz tatlımızı çıkarıyoruz şu anda. Evet, streçini açalım. Hamurumuz bayağı sertleşmiş. Güzelce yoğuralım ki sertliği biraz kaybolsun. Yine oda sıcaklığı kıvamına getirene kadar tekrar yeniden iki üç dakika daha yoğuralım.
Tekrar tepsiye dize şey döşeyeceğimiz için, kolay şekil verebilmemiz için oda sıcaklığına getirmemiz lazım tatlımızı. O yüzden bayağı bir üç dört dakika tekrar yoğuralım hamur kendine gelene kadar. Daha sonra dikdörtgen bir tepsimizi alalım. İçerisine ister tereyağı ister nebat yağı sürebilirsiniz siz. Tepsimizi güzelce her tarafını yağladıktan sonra tatlımızı içerisine boşaltalım. Güzelce önce el yardımıyla her yerine eşit bir şekilde serelim. Bu tatlının özelliği tepsiye eşit bir şekilde yaymamızdır canlar. Her tarafının eşit ölçüde olması lazım. Kalınlıkta olması lazım. Ona özellikle dikkat edelim. Bakın bu şekilde e, tepsiye eğer bu şekilde yaymakta elimiz zorlanırsa eğer elimizi biraz ıslatarak tatlımızı tepsimize kolaylıkla yayabiliriz. Her tarafını bu şekilde bakın elimi ara ara ıslatarak güzelce eşit bir şekilde yaydım. Daha sonra da spatulamı suya batırdım ucunu arkadaşlar. Daha kolay oluyor öyle. Şeklini dümdüz düzelttim. Her tarafını eşit bir şekilde olacak şekilde spatulamı ara sıra suya değdirerek güzel bir şekilde düzgün bir şekil verdim bakın üstüne. Islatmadığım takdirde zor oluyor. Islatınca spatulamın ucunu, hamur düzeltme aletimi diyeyim daha doğrusu, ucunu ıslatınca güzelce dümdüz şekil verdim. Şimdi de dörder, dörder santim aralıklarla güzelce ben on dilim olmak üzere tepsimde ölçtüm. Bakın bu şekilde on dilim olacak şekilde hem aşağı tarafından hem yukarı tarafından ölçtüm güzelce. Tam kesmeden e, çizikler atıyoruz ki tatlımız piştikten sonra dilimlememiz kolay olsun. Tatlımızı eşit bir şekilde bu şekilde çizelim arkadaşlar üzerine. E, tabanına kadar inmeden bu şekilde yapalım. Bu da diğer bir püf noktası. Piştikten sonra dilimlememiz kolay olsun diye bu işlemi yapıyoruz. Evet. Bu şekilde çiziyoruz güzelce. Çizgilerimiz belirgin olsun. Kolay keselim piştikten sonra.
Diğer tarafında yine üç eşit parçaya bölüyoruz. Karşılıklı. Buraya da güzelce dilimliyoruz canlar. Daha doğrusu yine aynı böyle çizgi çizeceğiz ki tam manasıyla tabanına kadar kesmeyeceğiz bakın. Üzerinden böyle hafifçe çizeceğiz canlar. Evet, şu anda şeklimi, tatlımızın şekli ortaya çıktı. Üzerine de isterseniz çiğ badem koyabilirsiniz, isterseniz yer fıstığı koyabilirsiniz canlar. Yer fıstığını da ne çok batırın ne az batırın. Az batırırsanız şerbeti döktüğünde kalkar. Çok batırırsanız da güzel olmaz. Çünkü tatlımız fazla kabarmayan bir tatlı olduğu için normal bir şekilde koyalım üzerine. Hafif dokundurarak fıstıklarımızı dizelim. Evet, tatlımızı yüz yetmiş derecede önceden ısıtılmış fırında otuz otuz beş dakika pişireceğiz. Şimdi de şerbetini hazırlayalım. beş buçuk su bardağı şekerimizi tenceremizin içerisine alalım. beş su bardağı da üzerine su, su ilave yapalım. İçerisine yarım adet de limonumuzu ilave edelim ve şerbetimizi ocağımıza kaynamaya bırakalım. Şerbetimizi on beş dakika kaynatalım. Ve tatlımız sıcak, şerbetimiz de sıcak olacak arkadaşlar. İkisinin de sıcak olması lazım. Bu tatlının özelliği bu. Evet, şerbetimizi kenara alalım. Tatlımızı şerbetle buluşturmadan önce yeniden dilimleyelim çizmiş olduğumuz yerlerden. Beni buraya kadar takip ettiyseniz canlar, kanalıma abone olup bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun, kolay gelsin.
Evet, dilimleme işlemimiz bitti. Tatlımız sıcak, şerbetimiz sıcak bir şekilde şerbetimizi tatlımıza ilave ediyoruz. Kanalıma abone olup e, zil butonunu aktif hale getirirseniz atmış olduğum bütün videolardan anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Yapanlara, yiyeceklere şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.